İşte yine birlikteyiz. Bir maceraya çıktık. Harika! Hayatta yeni şeyler keşfetme yolundayız. Evet, biraz korkutucu geliyor ama buna değmez mi?
Başaramayacağız değil mi?
Dan amca.
Burası da neresi?
Yolumuzu kaybettik.
Anneniz nerede? Bu anneniz değil.
Jamaika'ya gitmek istiyoruz.
Endişe yok, Saftirik yanınızda.
Bak şimdi Saftirik.
Sen şimdi bana ne dedin?
Affedersin, adın Saftirik değil miydi?
Saftirik doğru, niye sordun?
Tamam, bak şimdi Saftirik.
Sen şimdi bana ne dedin?
Özür dilerim, herkes Saftirik diye duymadı mı? Ne oldu?
Asıl mesele göç etmek değil, bir maceraya atılmak.
Hop hop hop, hey!
Ne oldu anlamadım. Bilmiyorum ama başım belada.
O şey de ne? Ördek aloranj.
Ördek aloranj da ne?
Sensin. Portakallı versiyonun.
Dünyada keşfedecek öyle çok şey var ki.
Ve vak vaklar.
Tehlike durumunda ondan kaçmak yakışmaz. Doldur!
Bu çılgın büyük macerayı birlikte tamamlayacağız.
Ay siz çok şekersiniz. Sizi yesem mi ne yapsam? Ay şakaydı canım. <laughs> Şaka mıydı?
Ha?
Ördeklerin Göçü.
Çabuk çabuk çabuk!
Ördek aloranj!